Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun Baba dizisinin çekimleri sırasında paylaştığı en muhteşem görüntüleri ve özel hayatından paylaştığı özel kareleri, özel görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.